Arkadaşlar İslam medeniyetinin doğuşu ünite başlığımızın ikinci partiyle devam ediyoruz. En son hicreti görmüştük tahtamızın sağ alt köşesinde. Hicretin sonuçlarına bakacağız şimdi, tamam mı? Sonuçları. Birincisi şu. Arkadaşlar şehrin adı Yesrib'ti. Yesrib şehri isim değiştirdi. Medinetün Medinetün Nebi oldu. Medinetün Nebi, Nebi peygamber, peygamber şehri. Sonra kısaca ne dedik buraya? Medine. İsmi Medine oldu. Birinci bilgi bu. Arkadaşlar ikincisi şu. E, Medinetün Nebevi, Nebevi adıyla bir mescit açıldı. E, ki o mescit kurulana kadar Peygamber Efendimiz Ebu Eyyub el-Ensari'nin evinde kaldı. Sonra Mescid-i Nebi ya da Medinetün Nebi olmadı. Yanlış söyledim gençler, yanlış yazdım. İşte üstte yazdığımız için Mescidi, Mescidi Nebevi adıyla bir mescit açıldı, bir cami kuruldu. Bizim kutsal mekanlarımızdan bir tanesi, biliyorsunuz İslam'ın üç tane çok ünlü kutsal mekanı var. Bir Mescid-i Haram Mekke, diğeri Mescid-i Nebevi Medine, diğeri Mescid-i Aksa Kudüs. Tamam mı arkadaşlar? Mescid-i Nebevi diye bir e, mescit, büyük bir cami yapıldı. O cami yapılana kadar Peygamber Efendimiz Ebu Eyyub el-Ensari'nin evinde kaldı. Sonra Mescid-i Nebevi'ye taşındı. Mescid-i Nebevi hem bir mescit, hem Peygamber Efendimizin evi, kaldığı yer, bir köşesi onun evi, hem de arkadaşlar orada Ashab-ı Suffa adında bir okul açıldı. Okul. Arkadaşlar İslam tarihinin ilk okulu hicretle birlikte kuruldu. Onun adı da Ashab-ı Suffa oldu. Ashab-ı Suffa'da Peygamber Efendimiz tarafından bizzat gelen ayetler oradaki Müslümanlara öğretildi. Yani o zaman İslam tarihinin ilk okulu, ilk medresesi Peygamber Efendimiz döneminde açılmış oldu. Bunu unutmuyoruz. Adı da Ashab-ı Suffa oldu. Arkadaşlar diğer bir bilgi de şu. Medine İslam Devleti kuruldu. Şimdi şeyin, hicretin en önemli sonucu budur. Medine İslam Devleti resmen kuruldu hicretle birlikte. Yani Peygamber Efendimiz devlet başkanı oldu ve devletini kurdu. O zaman orada bir İslam devleti kurulduysa bu başka topraklarda İslam'ı kabul edip de kendini gizleyen insanların Medine'ye gelmesine, rahatça yaşamasına, Böyle bir gücün ortaya çıkması İslam'a meyilli olan insanların İslam'ı benimsemesine sebep olur. Yani İslamiyet yayıldı. Böyle bir yorum da yapabiliriz. Diğer bir bilgi şu, bakın bu da çok önemli. Biz iki kavram kullanıyoruz burada. Muhacir ve ensar. Muhacir dediğimiz hicret eden, hicir ki hicri takvim başlangıcı bu olacak zaten. Hazreti Ömer döneminde düzenlenecek. Bu göç eden, ensar ise yardım eden anlamına gelir. Mekke'den Medine'ye göç edenlere muhacir diyoruz. Yani Mekkeli Müslümanlara muhacir diyoruz göç ettikleri için. Onlar Medine'ye geldiklerinde beş parasızdı, hiç paraları yoktu, yiyecek ekmekleri yoktu. Medineli Müslümanlar onlara yardım etti, mallarını onlarla paylaştı. O yüzden de onlara yardım eden anlamına gelen ensar denir. O halde muhacir ve ensar kavramlarını unutmuyoruz. Diğer bir bilgimiz de bu. Bunlar arasında kardeşlik sözleşmesi imzalandı. Kardeşlik sözleşmesi muhacir ile ensar arasında yapılan sözleşmedir. Ensar malının bir kısmını muhacire vermiştir. Bu çok enteresan bir kardeşliktir. Çok mükemmel bir kardeşliktir. Diğer bilgi ise, bilgi ise şu, bu da çok önemli bir bilgi. Dikkat edin şimdi. Arkadaşlar, şimdi Medine'de kimler var? Medine'de Ensar var. Bir, Medineli Müslümanlar. Muhacir var. İki, üç, bir de Yahudi kabileleri var. Kim bu Yahudi, Yahudi kabileleri? Hemen şuraya yazayım. Ben kısaltarak yazayım. Muhacir var, Ensar var, artı Beni Kaynuka var. Kaynuka, Beni Nadir var, Beni oğulları demektir. Ve Beni Kurayza var. Kurayza. Yani aslında beş unsur var. Muhacir, Ensar, Kaynuka, Nadir, Kurayza. Şu üçü Yahudi. Peki, yani Musevi. Peki bir devlet kuruldu ve Peygamber Efendimiz de o devletin başkanı oldu. O halde tüm, tüm unsurların Peygamber Efendimizin peygamberliğini tanıdıkları gibi şunlar. Şunların da Peygamberimizin devlet başkanı tanıması gerekiyor mu? Evet. O yüzden bu beş unsurla Peygamber Efendimiz arasında bir sözleşme imzalandı. Buna Medine Sözleşmesi diyoruz. Medine Sözleşmesi. Bunun diğer bir adı kırmızıyla yazıyorum. Vatandaşlık Sözleşmesi. Sözleşmesi. Bunun diğer bir adı Toplum Sözleşmesi. Peki bu niye işe yaradı? Bu şu işe yaradı. Dinleyin şimdi, iyi dinleyin. Peygamber Efendimiz bu sözleşmeyle şu beş unsura şunu kabul ettirdi. Bir, ben devlet başkanıyım. İki, Medine dışına çıkacağınız zaman benden izin alacaksınız. Üç, Medine'ye bir saldırı olursa hepiniz benim etrafımda toplanıp beni ordu komutanı kabul edip Medine'yi savunacaksınız. Dört, aranızda çıkan davaları bana getireceksiniz. Ben aynı zamanda yargıç olacağım. O zaman Peygamber Efendimiz bunlarla böyle bir sözleşme imzalayarak resmen devletini kurduğunu ispatlamış oldu mu? Evet. Kendisi de devlet başkanı oldu mu? Evet. O yüzden Medine Vesikası'nın bir toplum sözleşmesi olduğunu asla unutmayın çocuklar. Bak çok önemli bir bilgi verdim. O zaman Medine'de bir İslam devletinin kurulduğunu kanıtlayan temel bilgi nedir? Vatandaşlık sözleşmesidir. Diğer bir ifadeyle toplum sözleşmesi. Bunun diğer bir adı Medine Sözleşmesidir. Fakat bu sözleşmeye Yahudiler uymayacak ilerleyen dönemde. Mesela Beni Kaynuka, Beni Nadir, Beni Kurayza bu sözleşmeye ihanet edecek. Arkadaşlar Bedir Savaşı'ndan sonra Beni Kaynuka, Uhud Savaşı'ndan sonra Beni Nadir, Hendek Savaşı'ndan sonra Hendek Savaşı'ndan sonra Beni Kurayza Medine'nin dışına atılacaklar. Çünkü bu sözleşmeye ihanet edip Medine'yi savunmayıp Yahudi e, müşrikleri, Mekke'leri destekleyecekler. Anlaştık mı arkadaşlar? Bu sözleşmeyi unutmuyoruz. Şimdi geliyorum şuraya. Tamam, hicreti gördük. Şimdi Peygamber Efendimiz dönemindeki siyasi olaylara bakacağız. Yani Medine dönemindeki olaylara. Diğer bir ifadeyle İslam'ın varoluş mücadelesine bakacağız. Tamam, İslam'ın varoluş mücadelesi. Neler bunlar? Teker teker yazıyorum. Arkadaşlar bir, Bedir Savaşı altı yüz yirmi dört, iki, Uhud Savaşı altı yüz yirmi beş, üç, Hendek Savaşı, Hendek Savaşı altı yüz yirmi yedi, dört, Hudeybiye Antlaşması, Hudeybiye Antlaşması altı yüz yirmi sekiz, beş, Hayber'in fethi, Hayber'in fethi altı yüz yirmi dokuz, altı, Mute Savaşı altı yüz yirmi dokuz, yedi, Mekke'nin fethi altı yüz otuz, sekiz, Huneyn Savaşı Savaşı altı yüz otuz, dokuz, Tebük Seferi, Tebük Seferi altı yüz otuz bir. Tamam mıdır arkadaşlar? Bunlardan şu üçü Mekkeli, Mekkeli de ayrılmıyor bildiğim kadarıyla. Mekkeli müşriklerle yapıldı. Müslümanlar bunu kaybetti. Diğerlerinde galip geldi. Hudeybiye Antlaşması yine Mekke ile yapıldı ve Medine İslam Devleti resmen tanındı. Hayber'in fethi, hatırlayın, şurada Beni Kaynuka, Beni Kurayza, Beni Nadir kovulmuştu ya Mekke'den, şey Medine'den. Nereye kaçmıştı bunlar? Hayber'e. Peygamber Efendimiz gidip Hayber'i fethetti ki bunları Yahudilerden aldı. Arkadaşlar Mute Bizans'ta yapıldı. Tebük Bizans'ta yapıldı. O zaman Peygamber Efendimiz döneminde Mute ve Tebük savaşları, Mute Savaşı ve Tebük Seferi Bizans'ta yapılan savaş ve seferler oldu. Mekke'nin fethi altı yüz otuzda gerçekleşti. Onu tan tanım, tamamlayan olay ise Huneyn Savaşı oldu. O zaman Peygamber Efendimiz dönemindeki olaylar bunlar ve kronolojik sırası da bu. Bu kronolojik sırayı unutmuyorsunuz ya da şöyle bir soru sorulduğunda cevabını bulmakta zorlanmıyorsunuz. Nedir o soru? Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Muhammed döneminde gerçekleşen siyasi olaylardandır ya da değildir? Sorusunun cevabı burada saklı. Gördünüz. Şimdi bunları biz teker teker bir görelim. Birincisi Bedir Savaşı diyelim arkadaşlar. Bedir Savaşı altı yüz yirmi dört. Ben o notlardan takip ediyorsunuz, ders notlarından. altı yüz yirmi dörtte Bedir Savaşı oldu. Müslümanların ilk savaşı, Müslümanların müşriklerle yaptığı ilk savaş. Nedir bunun sebebi? Şimdi Müslümanlar Mekke'den Medine'ye gelirken her şeylerini Mekke'de bırakıp geldiler muhacirler. Ve Mekke'de Müslümanların malları da müşrikler tarafından yağmalandı. Ve Peygamber Efendimiz de bunun öcünü almak amacıyla Mekke'den Şam'a giden Mekke kervanının önünü kesmek istedi. Şimdi Peygamber Efendimiz o kervanın önünü kesmek için Bedir kuyularının orada askerleriyle pusuya yatıp Mekke kervanını beklerken Mekke'deki özür, Medine'deki toplum sözleşmesini imzalayan Yahudilerden biri olan Beni Kaynuka bu olayı müşriklere bildirdi. Yani Medine Sözleşmesi'ni Beni Kaynuka ihanet etti. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Mekke'nin kervanını beklerken Mekke'nin ordusuyla karşılaştı. Yani savaş Müslümanların Mekke kervanının önünü kesmesi isteği yüzünden çıktı ve bu savaş Mekkelilerle Müslümanlar arasında ilk savaş oldu ve arkadaşlar bu savaşta Müslümanlar galip geldi. Peki mantıken böyle bir galibiyet Müslümanların ilk defa bir güç olarak ortaya çıktığını gösterdi mi? Evet. Peki böyle bir gücün ortaya çıkması İslam'ın yayılmasını sağladı mı? Evet. Ve burada müşriklerin lideri olan Ebu Cehil öldürüldü. Ebu Cehil katledildi burada arkadaşlar.
Peki böyle bir galibiyeti şöyle de değerlendirin. Müslümanlar burada galip geldilerse Peygamber Efendimizin otoritesi güçlendi mi? Evet. Peki Müslümanlar bu galibiyette bir ganimet ele geçirdiler mi? O da evet. Hem mal ele geçirdiler, hem mal hem de e, esir ele geçirdiler. Yani hem para, mal hem de esir ele geçirdiler. Şimdi ne oldu? Bu mal ve esirin nasıl paylaşılacağı gündeme geldi ve buna dair hükümler indi. O yüzden İslam tarihinde ilk defa savaş hukuku Bedir Savaşı ile ortaya çıktı. Savaş hukuku dediğimiz şey esirlerin ve gelen paraların, malların nasıl taksim edileceği, nasıl paylaşılacağı konusuydu. Ve ilk defa savaş hukuku Bedir Savaşı ile ortaya çıktı. Ve şöyle denildi, ele geçen malların beşte biri devlet hazinesine gidecek, beşte dördü savaşa katılan Müslümanlar arasında paylaştırılacak. Peki ganimetin beşte dördünün savaşa katılanlar arasında paylaştırılması, savaşı teşvik eden ya da Müslümanların savaşa katılımını artıran bir faktör olur mu? Evet. Birincisi bu. İkincisi, esirlere gelince şöyle bir hüküm verildi. Esirlerden okuma yazma bilenler her on Müslümana okuma yazma öğretmesi karşılığında serbest bırakılacaktır denildi. Bu da İslam'ın eğitime, okuma yazmaya ne kadar önem verdiğini gösterir ki Peygamber Efendimizin üç faaliyeti çok önemli. Bir, hicretten hemen sonra Ashab-ı Suffa'yı kurdu, ilk okulu. İki, esir konusunda denildi ki on Müslümana okuma yazma öğretmesi karşısında serbest bırakılacaktır. Üç, Peygamber Efendimiz kendi döneminde İran'da Sasan ülkesinde Cündiz Şapur'da bulunan tıp okuluna öğrenciler gönderdi. Doktor olsunlar diye, hekim olsunlar diye. O zaman İslam eğitime çok fazlasıyla önem verdi. Hatta Peygamber Efendimizin bu konuda hadisi vardır. İlim Çin'de de olsa gidip alın öğrenin. Biliyoruz değil mi arkadaşlar bunu? Bu İslam'ın eğitime verdiği önemi gösterir. O zaman Bedir Savaşı'nda Müslümanlar galip geldi. Savaş hukuku ortaya çıktı. İslam devleti bir güç olarak ortaya çıktı ve İslam yayıldı. Peygamber Efendimiz olan güven arttı. Şimdi bunda Müslümanlar galip geldi ama müşrikler yenildiler. O zaman müşrikler daha büyük bir orduyla Bedir'in öcünü almak için Müslümanlara saldıracaklar. İşte bu sefer şurayı daha iyi kullanayım diye şuradan başlatacağım. Bu sefer iki e, Uhud Savaşı yaşandı arkadaşlar. Uhud Savaşı tarihi neydi? altı yüz yirmi beş.